Arkadaşlar hepinize merhaba. Tekrardan Blind Gamer TV'ye hoş geldiniz. Legendary Animal serimize Night Beaver'la devam edeceğiz. Ben bir yandan görevi başlatayım. Bu abla şimdi bir saat konuşacak çünkü.
Well, the murderers are out in force again.
Biliyorsunuz bu serideki amacım
There have been rumors in Van Horn about some men coming in to hunt the rare beaver that Gus McMillan has put up a bounty for.
hayvanların nasıl spawn olduğu, görevlerin ne tarz olduğunu birazcık olsa size bir fikir verme amacı taşıyor.
Another pelt he'll probably just turn into a pair of gloves and sell for an obscene amount of money.
Fakat şöyle bir şey de var.
Ugh!
Yani onu göz önünde bulundurun.
That man's greed. But anyway, it does sound like a spectacular night beaver, beautiful, jet black, a perfect specimen for my studies.
Ben bu görevi bu şekilde yaptığım için size de tam bu şekilde devam gelecek anlamı taşımıyor. Farklı şekilde çıkabiliyor. Yani aynı hayvanı birkaç farklı şekilde sizin karşınıza çıkarabiliyor.
Apparently, these men will be arriving by train into Annesburg. Maybe if you follow them, you can get to this poor beaver before they do.
Mesela bazen hayvanın etrafında deli tavuk gibi dolanıp o noktadan o noktaya, o noktadan o noktaya atıyor sizi görev. Bazen bir gidiyorsunuz, işte yanında birkaç tane adam var. Bu hayvanı zaten yakalamışlar. Kafese koymuşlar. Siz sadece kafesin kapısını açıyorsunuz ve hayvanı yani aslında kurtarıyorsunuz. Daha sonra öldürüp etini butunu alıyorsunuz. Bu hayvan susamuru. Tahminimce avladığımız hayvanların içindeki en küçüğü. Yalnız şöyle bir şey var. Çok küçük olmasına rağmen çok güzel materyal veriyor. Yani neredeyse bir bizon kadar materyal veriyor. Yani öldürmesi, avlaması da çok zor değil. Şimdi burada şu iki tane atlı geliyor.
Shit, my boss got a hold of She was talking in town last night.
Bunları takip edeceğiz. Biz bir noktaya kadar bunlarla beraber ilerleyeceğiz.
Sounded like our critter. Jet black.
Orada bu arkadaşları indireceğiz.
Huh.
Ondan sonra
How do we know where they was when they saw it?
o neydi ya?
Bought him some drinks. Hey, you don't belong here.
Eyvallah kardeş.
You want to leave here. I'm about done being
Allah Allah. Bu da ilk defa başıma geldi. Şu görevi belki 10 kere yapmışımdır. Hep yanımdan geçip giderlerdi. Bu sefer konuşacakları tuttu.
Hey, I didn't want to ask the others earlier, but beavers want up Tennessee River current Lord, yeah.
Yani normalde zaten bunlar avcı. Bunlar noktayı biliyorlar. Yani gidecekleri noktayı biliyorlar. Hayvanın ipucunu bulmuşlar.
Yeah.
Tabi istemezler bizi yanında. O yüzden kaybol gözümüzün önünden falan gibisinden öyle konuştu.
That's why the boys all headed up. So, where we headed then? Where I show on the map.
Ben bu görevi ilk yaptığımda arkadaşlar naturalist mesleği için yapmıştım.
Right.
Ve şimdi Legendary'nin peşindeyim tabi. Böyle bir su kenarına gideceğiz birazdan. Büyük ihtimalle zaten aynı yerde çıkacak hayvan diye tahmin ediyorum. Çok güzel bir yer ama. Çok aşırı hayvan var. Yani ama şöyle bir şey var. Ben orayı işaretledim.
Is this how far upriver these lost go?
Daha sonra geldiğimde o kadar fazla hayvan çıkmadı orada.
Y'all see a map again? Nope.
Yani birazdan gideriz. Gittiğimizde zaten görürsünüz. Yani tahminim gene aynı şekilde olur diye tahmin ediyorum ama her seferinde hayvan sayısı aynı şekilde olmuyor.
Don't you trust me or something? Nope. And the boys don't neither. I'll go to hell. We catch this deer, I'll hand it over to Gus myself. Now let's just get there.
İlk ben daha gittiğimde hani hayvanı bayıltmaya gitmiştim örnek almak için.
Şimdi susamuru bu. Yani birazdan yakalayacağımız hayvan susamuru. Ben bunun peşinden giderken diğer susamurları benim üstüme geldiler. Hani böyle Legendary'yi koruyorlar gibi ama anlatamam size. Belki 15-20 tane falan geldi. Ama o anda hani hepsini işte yakalayayım, öldüreyim değil. Yani öldürdüm. Daha doğrusu bayılttım. O anda sedatif mermi vardı Varmint Rifle'da. <coughs> Pardon. O şekilde yapmıştım. Ama çok fazla saldırmışlardı. Daha sonra çok kez gittim oraya aynı şekilde. Yani bu sefer öldürmeye gidiyordum tabii susamurunu. Yani Legendary'yi. Ama susamuru hiç denk gelmedi. Geyikti meyikti falan bir sürü çıktı karşıma ama susamuru çıkmadı. Zaten birazdan bunlar da duracaklar.
We close yet? Yep.
Yaklaştık.
Just up ahead.
Aynen. Bu da söyledi zaten. Bu görevde sadece vakit alan kısım biraz uzun görev. Mesela bir Bandit Gator'a göre biraz daha uzun. Yani timsaha göre. Timsah'ta gideceğimiz yer neredeyse belli. Hani gidiyoruz nokta atışı. Timsah zaten direkt size saldırmaya başlıyor. Bunda o noktadan o noktaya, o noktadan o noktaya sizi birazcık sallıyor. Bunun bir benzeri şey var. Goose var. Onda da var. Yani o noktadan o noktaya atıyor sizi. Kurtta da bir kere başıma geldi. Çok gezdim. Kurt'u öldürmesi biraz zor. Bakalım Legendary serisinde nasıl denk gelecek. Şimdi zaten geldik artık noktaya. Bunları artık indirebiliriz. Bu arada level atlasın diye yan kartları kullanıyorum.
What you reckon? Not a beaver?
Hani kasmak için.
No doubt at all.
Zaten o taktiği vermiştik size.
Be a few days behind.
Yani Painted Black bu anlamda güzel bir kart. Ama yani çok fazla bu şekilde çatışmaya girebilir miyim? Yapabilir miyim bilmiyorum. Hani en azından mesela aim almıyorsun. O bakımdan bence güzel. Şimdi şu arkadaşlar bir iz. Biliyorsunuz sarı olan. Şimdi biz bunu takip edelim. Burada bir tane kurt denk gelecek büyük ihtimalle. Artık görevleri bile ezberledim. Atı da çağırayım bir yandan. Evet, kurdumuz da orada. Hop kardeş. Kurdu da aradan çıkaralım.
Biliyorsunuz kurt eti ve timsah etiyle hani Big Game Meat'lerle <coughs> level 4 mint'le yani nane ile level 4 et yapıyoruz. Birçok görevde onu kullanıyorum. Özellikle Legendary Bounty görevlerinde gerçekten çok işime yarıyor. Bu büyük ihtimalle kaybolacak da. Çünkü ışınlanacağız kampa falan böyle geri gideceğiz. İlk başta değil tabi. Şimdi altın işaret bu tarafa doğru gidiyor. Şimdi bu tarafa gideceğim. Burada bir böyle odun gibi bir şeyler var. Beni tekrar geri gönderecek. Susamurları bunlardan böyle yuva falan yapıyor ya. Bir de bir belgeselde izlemiştim ben. Neyse ata binelim ya. Susamurları uyurken birbirlerinin elini tutarlarmış. Suyun üstünde yüzerken kaybolmasınlar diye. Birbirlerini bırakmazlarmış. Vallahi helal olsun yani. Yani Legendary hayvanlarda <coughs> materyal olarak çok iyiler. Ama böyle o tarafa git bu tarafa gel görevleri bazen sıkıyor. Bazıları zevkli, direkt gidip bitiriyorsun. Bazıları biraz zorluyor. Allah'ım burasını hiç sevmiyorum. Saçma sapan at bir yerlere giriyor çıkıyor. Hareketlere bak ya. Sığınak gibi bir şey var bunun altında. Hatta bir görevde buraya Moonshine görevine mi ne gelmiştik biz? Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi sizi iz buraya getirdi, evet. Yani şelale. Biz bu karşıda gördüğünüz şelalenin üstüne çıkacağız.
I'm done after this.
Ama önce burada şimdi avcılar var gene. Bu avcıların lideri bu hayvanın nerede olduğunu biliyor. Biz şu anda bilmiyoruz onun tam olarak nerede olduğunu. Nerede lan bu? Yürü git. <coughs> Bu iki tane kaldı. Bunu da öldürdüğümüz zaman avcıların lideri çıkacak. İşte beni öldürme sana yerini söyleyeyim falan diyecek. İlk başta gerçekten öldürmeyin.
You goddamn shitheel.
Don't shoot me. Don't shoot. I'll tell you where it is.
Şu.
The beavers. What you're here for. We got a sighting up by Brandywine Drop. My men are on their way now. You let me live, I don't get involved. I don't say nothing.
Şimdi size yerini söyleyeceğim, beni öldürme falan diyor. Hop, kaçtı lan. Bırakmam seni baby. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz, şimdi bize hayvanın yerini söyledi. Hani gaza gelip buradan böyle gitmeye çalışmayın hiç. Gidemezsiniz çünkü. Şimdi ben size onun nasıl çıkılacağını göstereceğim. Ben bunu ilk başta burasını yani bir şeyde bulmuştum. Burada bir define haritası vardı. Allah, nereden çıkmaya çalıştık biz? <coughs> Define haritası vardı. Define haritasında işte bir hazine arıyorum. O kadar zorlandım ki bulurken. Yani ara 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 işte oraya çıkmaya çalışıyorum olmuyor, buraya çıkmaya çalışıyorum olmuyor. Meğersem üstünden ayrıca giden bir yol varmış. Yani üstüne çıkmanız gerekiyormuş şeyin, şelalenin. Ondan sonra esas hani gitmeniz gereken yere buradan gidiliyormuş. Ben bu şelalenin tam altında bir mağara var. Mağaranın içine girdim, neler neler yaptım. Şu an kol beni uyarıyor. Otlar yüzünden mi oldu acaba? Burası değil çünkü bizim yerimiz de. Biz daha gideceğiz. Bizim gideceğimiz yer burası. Baksanız arkadaşlar ya, mükemmel bir yer gerçekten. Şimdi burada yani bu hayvan buralarda bir yerlerde genelde kıyının hizasında çıkıyor. Bu karşıda olabilir, bu tarafta olabilir. O çok fark etmez. Şöyle bir gidelim bakalım ne tarafta çıkacak. Zaten bu alan çok büyük değil. Yani kolay bulursunuz. Diyormuşum bir saat arıyormuşum şimdi. Tam karşıya bir gidelim. Ha gayret. Keşke köprüden gitseydim ya. Niye böyle bir şey yaptım ki acaba? Akıntı da var. At çok yavaş gidiyor. Gidemiyor yani. <coughs> Zaten atın staminasına dikkat ederseniz bayağı bir tükendi. Hızlı tükeniyor. Ama bu kadar yormazdı beni bu hayvan ya. Allah Allah.
Gördüğünüz gibi çeşit çeşit milyon tane hayvan var. Allah Allah, bu kadar şeye gitmez ya, bu su kenarında duruyordu bu hayvan. İşte video çekerken şimdi hani sürekli önüme çıkan bir görev değil tabi bu. Ama şuraya 10 kere geldiysem 9 tanesinde böyle elimle koymuş gibi tık diye buldum ben bu hayvanı. Şimdi ne zaman böyle bir video çeksem zaten garipleşiyor işler. Değişik gidiyor görev. Ha, enteresan şey de yok. İz de yok. Yani hayvana ait bir iz de bulamıyor. Bu taraflara gelmez ki bu hayvan ya. Allah Allah. Hayret bir şey. Suyun kenarında yaşayan bir hayvan bu. Hatta içinde neredeyse. Tamam tamam, sakin tamam. Yürü hadi yürü. Bu oyunun da şu şeyine hastayım yani. Bak şu an at gitmiyor gitmiyor. Heh. Gidebiliyormuşsun işte. Ne yoruyorsun beni? Bu arada gerçekten hayvan ortaya çıkmıyor. Ben bu araları keseyim bari ya. Sizi boşu boşuna bununla mı yönlendireceğim ben? Gerçekten şu an. Heh. Çıktı. Burada da ilk defa çıktı bu hayvan. Zaten küçücük bir şey. Hoppa. Oo, suya atladık. Niye bu kadar can gitti ya? Neyse. Heh, buraya geldin, yüzesi mi tuttu? Bak artık. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya şu oyun gerçekten bazen öyle bir sinirimi bozuyor ki. Yani abi olmayacak şeyler ya. <laughs> Hayret bir şey. Düz yolda hayvanı da kaybedeceğiz şimdi. Allah. Ula la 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 la.
Ulan bu neydi böyle? Biz ne arıyoruz, ne çıkıyor karşımıza? Neyse biz görevimize gidelim. Gerçekten hep diyorum ya, yani video çekmeye başladığım anda görevlerin nereye gideceğini kestiremiyorum. Dedim ya, şu görevi 10 kere yaptıysam bu görevin 9 tanesinde bu hayvan burada su kenarında çıktı. Geldim böyle elimle koymuş gibi tıt diye buldum. Zaten şuraya kadar ne kadar sorunsuz geldiğimi kendiniz gördünüz. Yani ne çatışma ne bir şey. Neredeyse. <coughs> Zaten küçücük, şuna bakar mısınız ya? Bak. Yani bu kadar küçücük bir şey ama gerçekten çok dehşet materyal veriyor. 55 materyal veriyor galiba. En fazlası bizon olması lazım. 58'de. Timsah 40'larda falandı sanıyorum. Şimdi bunu tabi trader için kullandığımız için görev bittikten sonra zaten bizi yolun kenarına atıyor. Şu anda şey elimizde. Hemen aracı çağırıyoruz. Bunu niye gösteriyorum? Burasını atlayabilirsiniz. Trader'da kullandığım için hani ne yaptığımı gösterme amacındayım şu anda. Araç geldi. Direkt deriyi araca salladım. Bu kadar. İşimiz bitti. Ondan sonra ister kampa direkt ışınlanın, ister buradan pause'tan, online'dan seçin. Nasıl istiyorsanız. Kampınıza gidin. Arabayı tekrar çağırın. Materyali teslim edin. O trader videosunda anlattığım gibi eğer vagonunuz yoksa atın arkasına deriyi koyduktan sonra ışınlanmayın kampa. Yani ben tavsiye etmiyorum onu. Bazen üzerinizdeki, yani atın üzerindeki deriler kaybolabiliyor. Yani ben onu tavsiye etmem. Ben o riske girmem şahsen. Kalkıp da bu kadar koştum ettim peşinden. Bir daha onun için uğraşmam. Legendary Animal Night Beaver'ımız, yani susamurumuzun görevi bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım size bir yol gösterebilmişimdir. En azından hani görevin başlangıcı nasıl, nereden gideceksiniz, şelale şeyine dikkat edin. Hani orada size direkt o adam yolu gösterdikten sonra dümdüz yürümeyin, tepeden dolanın. İnşallah daha kolay şekilde susamurunu bulursunuz. Biz susamuru ararken bir de leopar gibi bir şey öldürdük. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videolara yorum atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Videoları beğenin. Bizim destekçilerimiz sizlersiniz. Hepinize bugüne kadar verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, oyunla kalın.